Merhaba dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün birkaç konuya değineceğim. Bunlardan birisini çok önemli buluyorum. Onunla girmek istiyorum. Bundan yaklaşık 10-15 gün önce bir video yayınlamış ve bir yazı yazmıştım. O videoyu bir çiftçimiz çekmişti. Erbaa ilçemizin Çevresu köyünden bir çiftçimiz. Önce bir videoya, zaten kısa bir video, kulak verelim, sonra devam ediyorum.
Hemen hemen bir haftadır sulama suyumuz bu şekilde akıyor. Sarımtırak kahverengi bir şey. Köpüklü şekilde. Büyük ihtimalle Amasya'nın oradaki maya fabrikasının zehri. Sulama yapamıyoruz.
Evet. Çiftçimiz diyor ki zehir akıyor, sulama yapamıyoruz. Sulama yapamıyoruz deyince zaten en kritik noktası bu. Yani şimdi devlet bu kadar yatırım yapmış, işte ırmaklar oradan akıyor. Tam mevsimi insanlar sebzesini, meyvesini sulayacak, üretecek, ülkenin gıda zincirine ekleyecek insanlar da, ta şehirlerin bir ucundaki insanlar da bu gıda zincirinde beslenecek. Askerden doktoruna herkes bu zincir devam edecek. Bu şeyi sağlayamazsak, bir yerlerde koparsa işte fiyatları da kontrol edemeyiz. Sonra bir noktadan sonra gıdamız da yetmez. Dışarıdan ithal etmek zorunda kalırız. Şimdi sulayamıyoruz deyince işte bu zincir kopma noktasına geliyor demektir. Zarar görüyor demektir. Onun için önemli, önemli buluyorum. Bunu yayınladıktan sonra ertesi günü Amasya İl Çevre Müdürlüğü'nü aradım. Çünkü çiftçimiz ne diyor orada? Videoda da gördünüz. Amasya ile Erbaa arasında bir maya fabrikası var Fransızların. Oradan bahsediyor. Diyor ki bu zehirli su ırmağa bu maya fabrikası tarafından bırakılıyor muhtemelen. Daha önce hani onu böyle bir işkembeyi kübrasından uydurmuyor. Daha önce defalarca olmuş. Her yıl belli bir zamanda bırakılıyormuş zaten. Bu kez erken bıraktıklarını söylüyorlar. Ben konuştuğumda bana böyle ifade etmiş. Bu Kemal Bey, bu kez erken bıraktılar. Muhtemelen belki de o sulama sezonunun sonunda bırakılıyordu. Bu sefer erken bırakmışlar. Daha önce böyle bu suyla sebzeleri, meyveleri suladıklarında kurumaya neden olduğunu, bitki örtüsüne zarar verdiğini söylüyordu.
Ben bu konuyu yazdıktan sonra bizim eski İl Genel Meclis üyelerimizden biriyle konuşurken başka bir konuyla ilgili o da dedi ki evet dedi ya bugün yazdığın yazı evet dedi doğru, maya fabrikasından geliyor. Daha önce de geliyordu. Ben hatırlıyorum eskiden. Biz bunu kullandığımızda da suladığımız bitkiler zarar görüyordu, kuruyordu dedi. Şimdi ben <clears throat> ertesi gün Amasya Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nü aradım. Bu tip konularla ilgilenen illerde, valilikler altındaki müdürlükler, bunları aradım. Bir yetkiliyle görüşmek istediğimi söyledim. Onlara dedim ki, pardon arayı da şeyi de atlamayayım. Şimdi bu çiftçimiz bu görüntüyü çektikten sonra durumu yetkililere de bildiriyor. Kaymakamlığa, ilçe şehircilik, il şehircilik falan. İl şehircilik, Tokat İl Şehircilik Müdürlüğü'nden bir kadın personel geliyor, yetkili geliyor. Durumu gösteriyorlar buraya. Yalnız orada dikkatimizi çeken şey şu. Bir tutanak tutmuyor. Sudan numune de almıyor. Hatta neredeyse yani çiftçi böyle biraz ite kaka götürüyor. Yani şimdi bu su nereden geliyor onu göstermek istiyor. Diyor ki işte Yeşilırmak'tan gelen suyun Çalkara'daki pompayla sulama kanallarına verilmesi. Çalkara. Oraya götürmek istiyor. Diyor bakın oraya gidelim, orada gözlerinizde görün. İşte giderken soruyor ya burası acaba Amasya sınırlarında mı? Amasya sınırlarındaysa bizim yetkimizde değil. Ya hayır Erbaa işte Tokat sınırlarında falan zorla ikna ediyor. Ya Amasya sınırlarında olsa ne? Tokat sınırlarında olsa ne? Sen zaten orada numune bile almamışsın. Rapor bile tutmamışsın. Yetkinin dışında olsa ne? Bir şey yapmıyorsun ki zaten. Sana artık çiftçi son şey gözünle gör diye nereden geldiğini, bu suyun nereden geldiğini, bu zehrin nereden geldiğini bizzat göstermeye çalışıyor. Buna bile itiraz etmişler. Her neyse ben Amasya Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nü aradım. Dedim ki dün bizim buradan böyle bir yazı yazdım. Bir haftadır böyle bir su akıyormuş. Tokat Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden oraya bir yetkili de gelmiş. Muhtemelen size yazmışlardır, bildirmişlerdir. Siz bununla ilgili bir önlem aldınız mı? Amasya tarafından gelen Yeşilırmak'ın suyunda böyle bir zehir akıyor. Oradaki görüştüğüm kişiler bunu bilmiyordu. Dediler ki yetkili biri gelince biz durumu aktaralım, o arasın. Beni yarım saat sonra aradılar. Bir kadın yetkili, işte kendisini tanıttı. İsmini şu anda hatırlamıyorum. Buradaki görevini de söyledi. Önemli bir görevi de vardı. Mühendis miydi neydi işte artık.
Israrla diyor ki bu su, ben tabii orada çiftçimizin endişesini de söyledim. Bu suyun Amasya'daki maya fabrikasından Yeşilırmak'a bırakıldığını, bunun daha önce de olduğunu, defalarca yaşandığını, böyle bir şüphenin olduğunu kendisine ilettim. Diyor ki oradaki kadın, hayır kesinlikle diyor, maya fabrikasından akması söz konusu değil. Neden bu kadar eminsiniz diyorum. Yani neden eminsiniz? Yani siz şimdi ben size bildiriyorum. Daha gitmediniz. Belki hala akıyor. İşte dedi ki biz oraya elektronik denetim sistemi kurduk. Orada arıtma sistemi var. Arıtıp arıtmadığını anlık buradan görebiliyoruz. O kadar iddialı konuşuyor ki. Şimdi o kadar iddialı konuşunca siz yalan söylüyorsunuz diyecek halimiz yok. Öyle değil mi? Yani çok emin konuşuyor kendisinden. Hatta dedi ki ya emin misiniz dedi. Şimdi biliyorsunuz Erbaa dedi, Kale Boğazı diye bir yer vardı. Evet var. Ben de Erbaalıyım. Kale Boğazı diye bir yer var. Orada dedi iki tane ırmak birleşiyor. Yeşilırmak ve Kelkit Çayı Kale Boğazı'nda birleşiyor. Bizim taraftan gelmiyordur. O Kelkit Çayı daha yukarılardan geliyordur. Yukarıdan gelen bir su var diyor. Oradan gelme ihtimali, oralarda sanayi bölgeleri yok. Orada bir tane baraj falan var diye biliyorum. Çok bilgim yok aslında benim de ama şimdi Erbaa'da yaşadığım için en azından coğrafyayı biliyorum. Ben de diyorum ki bakın, daha Kale Boğazı'na gelmeden Yeşilırmak üzerinde Taşova sınırındaki Çalkara Köyü, Erbaa'nın Çalkara Köyü'nden sulama kanalına pompalanan su. Oradaki sudan, Yeşilırmak'tan, Kale Boğazı'ndan veya ötesinden değil. Daha Kale Boğazı'na gelmeden Yeşilırmak diyorum ama anlamak istemiyor. Israrla diyor ki kesinlikle bizim oradan değildir. Neyse kapattık. Şimdi baktım konuyu tam kafamda bir yere oturtamadım. Şimdi Tokat, tabii işte Erbaa ilçemizde böyle bir zehirli su akıyor. İnsanlar sulama yapamıyor. Ondan sonra hani bilen sulama yapamıyor. Belki bilmeyenler o zehirli suyu sebzesine meyvesine de verdi. Orasını da bilemiyoruz. Muhtemelen verenler de var. Şimdi buradan işte Tokat Çevre Şehircilik Müdürlüğü buraya bir yetkili göndermiş. Yetkili oradan numune almamış. Rapor da tutmamış. Gitmiş yerine. Ben ertesi gün şeyi arıyorum, işte Amasya'yı arıyorum. Muhtemelen oraya bildirmişlerdir en azından şifayen demişlerdir ki işte ya biz burada böyle bir durum tespit ettik. Su Yeşilırmak'tan, sizin bölgenizden geliyor. Buna bir bakın demişlerdir dedik. Onu da dememişler. Şimdi yazıyı yazacağım. Bu 15 gün, 10-15 gün önceki konudan bahsediyorum şu anda. Şimdi eksik kaldı. Hani ben bir yere oturtamadım konuyu. Dedim ki o zaman Tokat arayayım. Tokat aradım. Tokat'ta da aynen bir yetkili çıktı. İşte dedi ki durumdan bilgimiz yok. Allah Allah. Oraya bir tane personellerini göndermişler. Orada inceleme yapmış güya, en azından rapor tutmasa, tutanak tutmasa, numune almasa da.
Ama bilgileri yok. Dedi ki ben müdür beyle görüşeyim dedim. Müdür bey yok dedi. Yerine bakan vekaleten mi bakıyordu veya o gün mü bakıyordu? Bir isimden bahsetti. Şimdi ismini de hatırlamıyorum. O beyefendiye bağlı. İyi, tamam be. Ondan sonra onunla görüştü. Ne yaptı? Başından mı savdı? Ne yaptı artık anlamadım ilk şeyde. Dedi ki Kemal Bey müsait değil o toplantı mı falan bir şey dedi. Size döneceğiz dedi. İyi dedik. Şimdi önemli bir konu. Tekrar hatırlattım. Bakın burada zehirli bir su akıyor. İnsanlar sulama yapamıyor. Sulayanlar da bunun belki zararını görecek. Tamam dediler. Aradan geçti işte 10 gün 15 gün oldu. Beni arayan soran yok. Ya tabii bu arada başka konular girdiği için ben de biraz ihmal etmiş olabilirim. Ama burada işin ciddiye alınmadığı belli arkadaşlar. Yani Tokat İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü bir ilçemizde böyle ciddi bir iddia ortaya atılıyor. Oraya birini gönderiyor. Ne tutanak tutuyor ne de sudan numune alıyor. Ben bu sefer çiftçimizle görüştüm. Dedim ki ya kardeş siz ne yaptınız? Siz numune aldınız mı? Aldık ama nereye göndereceğimizi bilmiyoruz falan dediler. Onu araştırıyorlardı. Tahlil ettirecekler suyu. Suyun içinde ne gibi zararlı maddeler var? Nereden işte muhtemelen içindeki maddeler tespit edildikten sonra bunun o maya fabrikasından bırakılıp bırakılmadığı da anlaşılacak. Ya her neyse oraya kadar bir kenara koyalım da. Böyle çok önemli bir iddia var. Koskoca devlet bir müdürlük kurmuş. Altına bir sürü personel yerleştirmiş. Başına müdür vermiş. Müdür yardımcısı vermiş. Adamlar işini yapmıyor. Ya çiftçi diyor ki suyumuzdan zehir akıyor. Sulama yapamıyoruz. Personel gönderiyor. Ne numune alıyor? Bir tahlil ettireyim bakayım. Burada ne oluyor? Ne de bir rapor tutuyor. Ertesi gün arıyorum Amasya'yı da muhataplarına da bildirmemiş. Şimdi konunun üzerine düşününce bu arıtma tesisleri biliyorsunuz pahalı yatırımlar. Yapmak da pahalı, bunu işletmek de, arıtmak da, suyu arıtmak da pahalı. Acaba diyorum ya bu firma bu işi suistimal ediyor. Buna da göz yumması için Tokat Çevre Şehircilik olsun, Amasya Çevre Şehircilik gibi yerler olsun. Buraları ekstradan görüyor. Oralarda birilerini memnun ediyor. Onlar da böyle can siperhane, hayır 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 buradan karışmadı falan savunuyor veya biliyor bu su, bunu bırakacak tek bir fabrika var o arada. Zaten her zaman da bırakıyor, her dönem bırakıyor. O da maya fabrikası. Ben buradan numune alırsam, rapor tutanak tutarsam buranın başı belaya girer diye. Onun için mi numune almıyor? Onun için mi rapor tutmuyor diye merak ediyorum. Başka da bir şüphem yok. Tek şüphem bu. Diyorum ki birileri, bu fabrika birilerine rüşvet mi veriyor?
Neden kardeşim? Devletin müdürlüğü, o kadar personel neden ilgilenmez? Merak ediyorum ya. Ve bu soruları soruyorum. Amasya en azından geri döndü. Tokat geri de dönmüyor. Ve olay Tokat'ta olmuş. Numune de almıyor. Raporda tutmuyor. Hani gazeteci arıyor, haberini yapmış. Ertesi gün arıyor. Diyor ki ya bakın Amasya'yı aradım. Siz oraya da bildirmemişsiniz. Zaten öncesinden numune de almamışsınız. Raporda tutmamışsınız. Soracağım niye ya? Niye bu kadar önemsemiyorsunuz burayı? Neden yani? Neden gittiniz de oraya kadar gittiniz de numune almıyorsunuz? Neden sizi çiftçi sulama pompasına götürdüğünde, götürmeye çalıştığında ya bizim bölgemiz mi diye itiraz ediyorsun? Zaten numune almıyorsun, rapor tutmuyorsun. En azından gözünde göz gör, sana gözünle göstermek istediğinde niye tedirgin oluyorsun? Ben merak ediyorum ya. Neyi koruyorsunuz? Veya niye korumuyorsunuz çiftçiyi? Neden toprağı, suyu korumuyorsunuz? Göreviniz bu. Bunun için maaş alıyorsunuz. Bu konuyla ilgili Tokat Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden bir cevap bekliyorum. Umarım verirler. Bir daha bizim aramamıza gerek yok herhalde. Kendileri de arayabilir. İlla ki gazeteciler mi, çiftçiler mi kendilerini sürekli aramaları lazım? Buradan neden numune almadılar? Neden tutanak tutmadılar? Neden hemen anından muhataplarına bildirmediler? Bilmek istiyoruz. Şimdi bir diğer konuya geçeyim. Geçtiğimiz gün Turhal ilçemizde Turhal Devlet Hastanesi'ne atanan bir müdür yardımcısı paylaşım yapmıştı. Paylaşımını da AK Parti ilçe başkanının, iktidar partisinin AK Parti ilçe başkanının çiçeğiyle yapmıştı. Öyle ismini koymuş böyle işte o şeyle onunla yapmıştı. Yazdım. Daha sonra yazıyı da kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü birileri aradı. Bazı mağduriyetlere dikkat çekti. Aslında bu toplumsal bir konu. Ben kendilerine söyledim. Ben bu artık torpil morpil işlerinden sıkıldım. Bunu bir de insanların gözünün içine baka baka yapıyorsunuz falan. Bu sadece sizi ilgilendiren bir tarafı yok. Bunu ilçe başkanını ilgilendiren bir tarafı da var. Böyle hem birilerinin bir yere atandığı devlet dairesindeki şeylere kendi ismiyle poz verilmesi falan, bunların hepsi sıkıntı. Zaten insanlar her şeyden rahatsız, geçinemiyor. Çoluğu çocuğu okumuş, iş güç sahibi yapamıyor. Ama o öbür taraftan birileri böyle pat diye hamili kart yakınımdır, siyasi bağlantısı varsa istediği yerlere atanıyor. Neyse.
Yazıyı kaldırdım ama başka bir mağduriyete sebep olmamak için. Normalde aslında böyle hatır gönül şeylerini de kaldırmamak lazım ama bazen bunları yapıyorum. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra Turhal'dan bir hemşerimiz başka bir şey gönderdi. Birinin yine aynı şekilde bir sosyal medya paylaşımını gönderdi. Sosyal medya paylaşımını şimdi ekrana da veriyorum. Ümit Soylu yapmış. Ümit Soylu kim? İşte 31 Mart'ta AK Parti'nin Turhal Belediye Başkan adayıydı Ümit Soylu. Diyor ki Ümit Soylu paylaşım yapmış. Diyor ki Turhal Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcılığına atanan amcamın oğlu Muhammed Soylu hayırlı olsun ziyaretimiz diyor. Mevlam hayırlı hizmetler nasip eylesin. Ya bunlar rastlantı mı? Öbürü birisi ilçe başkanının çiçeğiyle hastaneye müdür yardımcısı atanıyor. Bir başkası AK Parti'nin belediye başkan adayı Ümit Soylu'nun amcasının oğlu başhekim yardımcısı atanıyor. Ne oluyor ya? Bana gönderen arkadaşın söylediği bazı şeylerden bahsetmeden önce seçimler sürecinde yazdığım bir yazıya bu Ümit Soylu Bey'i tanımam. Ama ailesiyle ilgili bana gelen bilgileri yayınlamıştım. İnsanlar da şok olmuştu. Oradan bazı bilgileri aktarmak istiyorum. Şimdi bu Soylu ailesi orada biraz vurducu, kırdıcı, her yeri ele geçirici bir zihniyette, böyle bir yapıda insanlar olduğu söyleniyor. Böyle biraz bazıları böyle mafyatik davranan, ne bileyim yani şeylermiş. Şimdi söyleyeyim. AK Parti'nin belediye başkan adayı yaptığı Ümit Soylu'nun amcası Ziraat Odası Başkanı Mustafa Soylu. Aynı zamanda Turhal Çiftçi Koruma Başkanıymış. Birliği mi artık, derneği mi neyse, Turhal Çiftçi Koruma'nın başkanıymış. Diğer bir amcası Sulama Birliği Başkanı Yaşar Soylu. Birlik daha sonra devlet tarafından kapandı. Oraya kadar Yaşar Soylu yapıyormuş başka amcası. Yine aynı amcası, tamam. Orası gitmiş ama İl Genel Meclis Üyesi Yaşar Soylu'dan bahsediyoruz. Bir amcası Turhal Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Cafer Soylu.
Yine amcası Cafer Soylu aynı zamanda Emekliler Cemiyeti Sosyal Tesisini de çalıştırıyormuş. Yok, Turhal'da başka adam yok yani buralar verileceği. Yine amcalardan Yaşar Soylu aynı zamanda Turhal Hayvan Pazarı içindeki restoranın da işletmecisiymiş. Bir amcası da Taşıyıcılar Kooperatifi'nin müdürüymüş. Hakan Soylu. Ve bana söylenenlere göre buraların çoğunu demokratik yöntemlerle değil, metozeri, zopa ile ele geçirmişler. Hatta bir yerin ihalesinde o hayvan pazarının mıydı? Yoksa o emekler şeyinin sosyal tesisi muhtemelen orayı işleteni döve döve orayı ele geçirmişler diye söyleniyordu. Dikkat ederseniz bakın hep ya kamunun, halkın, işte taşıyıcıların, nakliyecilerin, hayvancıların, emeklilerin böyle veya devletin kurduğu bir kurumun tepesine çöreklenen bir yapı. Tepeden oraya iniyor, orayı ne diyeyim, orayı yönetiyor mu diyeyim, kanını emiyor mu diyeyim, oradan nemalanıyor mu diyeyim, oranın rantını kendine mi dönüştürüyor diyeyim. Yani bir şey bağlamadan, bir risk almadan tepeden yani oranın rantını götüren bir yapı gibi bir yapı. Şimdi aynı yapıyı getiriyorlar bu sefer bunlardan birisini Turhal Devlet Hastanesi'nin başhekim yardımcısını yapıyorlar. Yardımcısı yapıyorlar. Ondan önce de işte onlardan birini belediye başkanı adayı. Ya kardeşim zorunuz ne bilmiyorum. Turhal'ın anahtarını bu adamlara mı vereceksiniz? Yani adamların da kriminal bir tip olduğu söyleniyor. Bakın. Hatta ben bunu yazdığımda bana dediler ki kendine dikkat et. Kendine dikkat et. Vallahi birden fazla. Hani bir şey yaptığımız için değil, sadece gerçekleri söylediğimiz için artık risk altındaymışım. Muhtemelen Turhal'da falan yaşasam başıma da bir iş gelirdi. Şimdi gelelim bunu bana gönderen arkadaşın yazdıklarına. Bu Turhal Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcılığına getirilen kişi aynı zamanda Turhal Taşıyıcılar Kooperatif Başkanı Cafer Soylu'nun oğluymuş. Yani öyle ki böyle artık yani belediyeyi de verselerdi tam oluyordu. Belediyeyi kaçırdılar. Şimdi şey falan hastane. Diyor ki bu kişi silah yakalatmaktan sabıkası var. Şu an bile hastanede belinde silahla geziyor. El insaf ya. El insaf ya.
Bu arada Niksar Yalıköy köylüleri biliyorsunuz Ordu ilimizin Kumru ilçesinde Kara Mehmet Yaylası'ndaki obaları Kumru Belediye Başkanı tarafından yıkılmış, evleri, ocakları, hayvan barınakları, içinde hayvanları varken başlarına yıkılmış, tarumar edilmişti. Orayla ilgili işte birkaç kere beni aradılar. İşte böyle bir fikrimi de sordular. İşte dava açalım mı falan. Ben ısrarla kendilerine yazıyordum kesinlikle dava açın diye. Dava açıyorlar. Bir avukat buldular herhalde. Özellikle bu konuda, bu meralarla ilgili, yaylalarla ilgili konularda uzman bir avukatla görüşün. Orada mağdur diğer ailelerle birlikte vekalet verin, ücreti neyse verin. İşte bu konuyu savunsun, haklarınızı arasın dedim. Neden buna özellikle ısrar ediyorum? Çünkü burada niyetin halis olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yaylalar devlet tarafından korunan yer, meralar, yaylalar, buralar hayvancılık, hayvancılığın çoğalması için hayvanın işte hayvancılık bir devletin ve milletin stratejik politikası. Yani bunları ne kadar geliştirebilirsen geliştirirsen, işte tarım da bunun içinde, besin zincirin bir defa bir garantiye almış oluyorsun ki hayati bir şey. Yani devlet olarak sen işçini de, çiftçini de, memurunda, işte ne bileyim en kritik noktadaki devletin o yöneticilerinde, polisinde, askerinde bu besin zinciriyle bir defa besleyeceksin ki hayat devam etsin. Şimdi hayvancılıkta çok kritik, çok stratejik bir şey. Şimdi burada iyi bir niyet yok. Bunlar eğer ki orada Kumru Belediye Başkanı burada bir yönetmeliğe, ne bileyim standartlara uygun yapılar vardı, bunların düzelmesini istiyor olsaydı buraya gelir, bu düzenlemelere hatta yardımcı olur, onlara yol gösterir, sorunlu yerleri yıkar, yıkmalarına ve yerine doğrularını yapmalarına da yardımcı olurdu. Böyle bir şey değil. Bunlar geliyor. Bunları bu hayvancılık yapanları yaylalardan kovmak istiyorlar. Daha orada başka görüntüler de yayınladım biliyorsunuz. Devasa köy kadar 2-3 köyün sığacağı alanları bir kişiye vermişler ve bir de tel duvarla çevirmişler. Böyle bir şey için almışlar yani parsellemişler birilerine. Devasa <coughs> hayvancılık yapılması gereken yerler. Orada görüntülerin içinde görüyorsunuz. O uçsuz bucaksız yaylanın içine gelmişler. Otel kondurmuşlar. Ne alaka ya? Anladığımız kadarıyla buralara çökmek istiyor birileri. Onun için de bunun önündeki tek engel de orada hayvancılık yapan köylüler, çiftçiler. Bunları oralardan sürmek istiyorlar. Bu mezalimin sebebi bu. Onun için öncelikle bunlar hakkında dava açılmasını onlara tavsiye ettim. Köylülerimiz de bu yönde adım attı. İnşallah şeyleri sürecek. Ama tabii ben İşin burada kalmasını istemiyorum. Ya bu çok devleti ilgilendiren bir tarafı var. Tokat milletvekillerimizden özellikle bu konunun takipçisi olmalarını istiyorum. Bunu özellikle istiyorum. Yani şimdi bir vekil tayin etmişiz kendilerine. Onlara vekaletimizi vermişiz, oyumuzu vermişiz, seçmişiz, getirmişiz. İktidar partisinin de olsa, muhalefet partisinin de olsa milletvekillerinin bize karşı bir görevi var. Bu hayvancılık yapana da, çiftçilik yapana da, tarımla uğraşana da, memura da, işçiye de, herkese karşı bir sorumlulukları var. Burada bakın hadi onlarla birlikte bir de devlete karşı sorumlulukları var. Devletin en stratejik politikalarından biri burada zarar görüyor. Hayvancılığa resmen hayvancılık yapanların o yaylada yaylanın asli vasfının fonksiyonunun yerine getirilmesine engel olan birileri var. Bunlara ilgili artık gerekli girişimlerde bulunsunlar diye bekliyorum. Evet, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.